Sevgili YouTube, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Nihat KY, K'ye nasıl isterseniz, Nihat Küçük Yatırımcı, Nihat Kağan Yücel nasıl seslenmek isterseniz. Yayınımıza hoş geldiniz. YouTube'dasınız, hoş geldiniz tekrar. Yeni bir halka arz var. Daha doğrusu iki tane var ama birini biz yayında konuştuk, eledik. Kim eledik? Ahlakçı Doğalgaz'ın biz küçük yatırımcılar açısından çok da uygun olmadığını düşündüğüm için ben katılmayacağım. Biz yayında eledik derken biz yayındaki arkadaşlarımıza katılmaya uygun görmedik. Birazcık bize fazla geldi. İşte küçük yatırımcı için hem lotu az hem oransal da alacak falan, bize oradan bir şey düşmez, vazgeçtik. Ama bir halka arz daha var. Tera Yatırım Gayrimenkul Yatırım Menkul Değerler. Tera'nın küçük bir halka arzı olacak. Bunun hesaplamasını da yapacağız beraber. Ne kadar gireriz, ne kadar girilebilir ona da bakacağız. Şöyle bir önümüze sayfa açalım. Burada halka arz analiz dostumuza Twitter'daki teşekkür ediyorum. Şimdi işlem kodu TRMNK, daha talep toplama tarihi belli değil. Bu önümüzdeki günlerde, haftalarda açıklanır. Önümüzdeki hafta içi açıklanır. Muhtemelen böyle 16-17 Aralık falan olabilir. 15, 16, 17 Aralık o civarlarda olabilir diye tahmin ediyorum. Toplamda 16 milyon 500 bin lot olacak. Ortak satışlarıyla beraber 500'er bin lot satacakmış ortakları. Toplamda 16.500. Bunun da bireysel yatırımcıya %25'i yani 3 milyon 750 bin lot dağılacak arkadaşlar. Şimdi şöyle lot başı da 10 lira olarak hesaplamışlar. İskonto oranı daha belli değilmiş. Muhtemelen %15, %20 falandır iskonto oranı. Duran varlıklarını, toplam varlıklarını, dönem varlıklarını biraz inceledik. Hani çeyreklik olarak burada verilmiş tabii, işte artışlar belli malum. Bu arada Tera Yatırım Menkul aynı Osmanlı Yatırım, Info Yatırım, A1 Kapital gibi bir yatırım şirketi. Yani insanlara borç veriyor, para çeviriyor içeride. O yüzden faiz hassasiyeti olacak olanlar, faiz hassasiyeti olan arkadaşlarım bundan uzak durmak isteyebilirler. Ama diyen varsa ki akıl akıldan üstündür. Parayı kullanarak para kazanmak, bankacılık yapmak da sonuçta bir iş yapma şekli. Benim için sıkıntı yok, girerim diyorsanız buyurun girin diye düşünüyorum. Ben gireceğim en azından. Çünkü öyle. Çünkü halka açıklık oranı %31 olacak. Yani geri kalan %60'ı gerekenleri yöneteceği için gayet güzel bir oran bence. Bu arada çok küçük olacak. 3 milyon 750 bin lot. Yani 4 milyondan bile hesaplasanız bayağı aslında düşük diyebilirim. Belki 10 lot, belki 20 lot, belki 30 lot yani gelecek maksimum diye tahmin ediyorum. Dönem net karlarında güzel bir artış var. Faaliyet karlarında güzel bir artış var. Çok borçlu, aşırı borcu olan bir şirket değil.
İşletme sermayesinin ihtiyaçları ile karşılanacak olması ile faaliyet alanlarında büyüme ve işlem hacmini arttırmaya yoğunlaşacaklar. Yani verdikleri işte fonlarda ve çevirdikleri para miktarını yükseltmek için kullanacaklar. Çok öyle yüksek borçları olan bir şirket de değil. Kısa dönem yükümlülüklerimize baktığımızda. Peki ne olur? Ben 300 bine yakın bir başvuru olabileceğini öngörüyorum açıkçası. Ha, faiz hassasiyeti olanlar için belki 200 bine düşebilir. Burada da şu karşımıza çıkar. Şimdi 3 milyon 750 bin, yanlış bakmadıysak evet 750 bin lotumuz olacak. 3 milyon 750 fazla yazdık. Evet, 3 milyon 750 bin. Şöyle bakalım. Evet. Bölü dersek biz buraya 250 bin insanın başvuracağını düşünürsek 15 lot gibi bir değer geliyor. Çarpı 10 lira 150 liralık falan bir lot gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü tamam şöyle bir şey oldu. Daha önce platform turizmi yayınladım biliyorsunuz YouTube'da. Platform turizme 600 bine yakın başvuru oldu. 82 lot geldi biliyorsunuz kişi başı. Ama burada işte faiz hassasiyeti olanlar olabilir. Buna katılmak istemeyenler olabilir. O yüzden belki 250-300 bin civarında başvuru gelebilir. Ha ben buna da katılırken ne kadar katılırım? Sanki böyle 500 bin kişi katılacakmış gibi düşünüp, yani olmaz ya, olursa 7,5 75 liralık gelir. Ya da işte çok düşük geldiğini düşünüp 100 bin kişinin falan katıldığını düşünsek 37 lot gelir. 375 lira. Yani 400 liralık bir alım başvurusunda bulunacağım kendi şahsım adına. Evet, bahsetmek istediklerim aslında bu kadardı. 375 lira, 400 lira gibi bir parayla katılım yapıp elime gelen lotları da yaklaşık bir 5-6 tavan, belki 10 tavan, 10 tavan kadar kovalayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü ortak satışı falan da olacak vesaire. Hani 10 tavan olmaz ya, belki 7-8 tavanlık bir bekleme sürem olacaktır. Anlatmak istediğim bu kadardı. Ahlatçı bir de var tabii. Şimdi bahsetmemiş olmazsak olmaz. Neden katılmadığımızı da bir ufak bahsetmiş olalım. Yine de geçmiş olalım. Ahlatçı da arkadaşlar çok yüksek lot var. Yani 52 milyon, yani totalde şu lotla fiyatı çarptığınız zaman ne kadarlık bir artış yapacağını söyleyeyim. 3 nokta yazmışlar zaten. 3 milyar 481 milyonluk bir artış söz konusu. Çok büyük, çok büyük, çok büyük, çok büyük. Yine söylüyorum, çok büyük. Ve bunun sadece %20 payı 15.000 lot altı. 15.000 lot dediğiniz kısım da 990K yapıyor. Yani adamlardan hani burada küçük yatırımcı değil artık. Burada büyük yatırımcı. Yani belki orta vadeli yatırımcı ya da balina diyebileceğimiz insanların Buna katılırken böyle 900 bin vurup 15 bin lot altına dahil olacakları. Ne bileyim 15 bin lotun üstünde isteyenlerin işte belki 10 milyon gibi bir para koyabilecekleri bir dağılım. Oransal olacak. Yani 990K vuran adam 15 bin lot altı dağılımlarda en yüksek lotu alacak. Yani sizin 5000 liranız falan öyle çok esamesi okunacağını düşünmüyorum. O yüzden de ben katılmayı düşünmüyorum aynı şekilde. Ayrıca çok erken tavan bozmalar da gözlenebilir. Bilançolarına baktığımda yani çok da pozitif bilançolar yok. Evet, son iki bilançosu iyi ama ondan önceki bilançolar çok da pozitif değil benim gördüğüm kadarıyla. Yükümlülükleri ağır. O yüzden ben katılmayı düşünmüyorum kendi şahsım adına. Anlattığım hiçbir şey arkadaşlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Dediğim gibi Tera yatırıma 350-400 TL'lik bir başvuruyla katılmayı düşünüyorum. Ahlatçı doğalgaza katılmayı düşünmüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın YouTube. Bol kazançlar diliyorum. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.